Şimdi A B D Başkanı Donald Trump Gazze Barış Kurulu'nda konuştu. Uzun bir konuşma yaptı dedik ve İran'a da geniş bir parantez açtı. on günü işaret ediyor. on on beş gün içinde bir anlaşma olmazsa eğer saldırı gelebileceği yönünde kuvvetli mesajlarını sürdürüyor. İran'dan da tehditler var. Her gün bu ekrandan paylaşıyoruz. Diğer yandan Gazze'de bağış toplanmaya başlamış durumda. Trump buna dair de bir takım mesajlar verdi. Türkiye'nin de Hakan Fidan'ın da temsilen orada olduğunu ve mesajlarının da dikkat çektiğini biliyoruz. Gelin şimdi dış politikaya dair bu dikkat çeken mesajları biraz değerlendirmeye başlayalım. Mehmet Sümer karşımızda. Mehmet merhaba.
Merhabalar Dilara, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi en son e, Trump Washington'dan hareket etti ve uçakta bundan yaklaşık işte Türkiye saatiyle yirmi üç civarında bir açıklaması oldu. Yine hedefinde İran olduğunu biliyoruz. Yani dilerim anlaşma olur diyor. O, eğer bu anlaşma olmazsa da İran'a yönelik saldırı mesajını söylemiş olduğum gibi kuvvetli bir şekilde yineliyor.
Evet.
Ne söyledi başka uçakta Trump diyelim. Akabinde de Gazze'ye dair verdiği mesajlarla devam edelim.
Yani Trump aslında son dönemde İran'la ilgili verdiği mesajları hem bugün tekrarladı hem uçakta tekrarladı. Yani İran anlaşma sağlamazsa eğer e, masada kötü şeyler olacağını söylüyor.
<clears throat>
Özetle kullandığı ifade de bu, kötü şeyler olacak diyor. Yalnız burada dikkat çekmek istediğim bir nokta var.
Nedir?
E, hatırlayacak olursan yirmi iki Haziran'da geçen sene Amerika İran'ı bombalamıştı.
Hı hı.
İran'daki e, nükleer tesisi bombalamıştı. yirmi iki Haziran'dan hemen bir gün önce Donald Trump bir, bir iki hafta içerisinde karar vereceğim demişti ne olacağına. Yani bir operasyon olup olmayacağına bir iki hafta içerisinde karar vereceğini söylemişti ama neredeyse yirmi dört saat bile geçmeden bir bombardıman gerçekleşmişti. Şimdi de on günden Şimdi de on günden bahsediyor, on on beş günden bahsediyor.
Şimdi de on on beş gün diyor. <clears throat>
Ama bu tabii ne kadar güvenilir bu on on beş gün ifadesi? Yine bir e, acaba yanıltma mı yapmaya çalışıyor? Bunu bilmiyoruz. O yüzden hani bütün dünya e, o anlamda diken üstünde diyebiliriz. İşte az önce Polonya liderinin Tusk'ın açıklamalarını da duyduk. Hani derhal terk edin diyor. Amerika geride bıraktığımız günlerde İran'daki vatandaşlarına yönelik olarak İran'ı terk etmeleri çağrısında e, bulunmuştu. Zaman zaman savaş başlayacak endişesiyle Avrupalı birçok havayolunun İran hava sahasını kullanmaktan vazgeçtiğine zaten şahit oluyoruz ve tüm bunların ötesinde son birkaç haftadır özellikle Amerika'nın Körfez bölgesine, İran yakınlarına çok e, üst düzey bir askeri yığınağı var. Önce Abraham Lincoln uçak gemisini göndermişti. Şimdi Gerald Ford, dünyanın en büyük uçak gemisi, o da e, yolda, yanındaki destroyerlerle birlikte o da İran'a yaklaşıyor. Öte yandan e, son kırk sekiz saat içerisinde Amerika'dan onlarca tanker uçak, AWACS adı verilen e, denetim ve radar uçakları, kontrol ve radar uçakları, F on altılar, e, F yirmi beşler, yani savaş uçakları, onlarca savaş uçağının, tanker uçağın da Orta Doğu'ya Avrupa üzerinden önce Amerika'dan oradan aktarmalar yaparak Orta Doğu'ya geldiğini gördük.
Evet.
Yani korkunç bir yığınak var.
Öyle.
Şimdi bu yığına, bu yığınakla ilgili olarak şöyle bir yorum da yapılıyor aynı zamanda. Evet, bir savaş olasılığı var mı? Var. Gerçekten var.
Ama askeri anlamda baskı kurmaya yönelik de bir hamle olduğu yönünde değerlendirmeler var.
Amerika her Kesinlikle, kesinlikle evet. Stratejistler onu da söylüyorlar. Diyorlar ki Amerika masada İran'la konuşurken bir taraftan da bölgedeki askeri yığınağını en üst düzeye çıkararak İran'a bakın eğer ters bir şey yaparsanız sizi çok sert şekilde her an vurabiliriz mesajı verip masada elini güçlendirmek istiyor. Bu stratejik de bir adım aynı zamanda.
Yani heh, tam da oraya dikkat çekecektim. Çünkü dilersen biraz daha müzakere ve diplomasi boyutuna bakalım o halde. Ee, Cenevre'deki o görüşmeleri takip ettik. İşte hani ne çıktı diyecek olursak benzer mesajlar gelmeye devam etti. Ama en nihayetinde o diplomasi kanalının da e, bu kadar tansiyon yükselmeye devam ederken açık olması hakikaten önemli bakıldığı zaman.
Hı hı.
Burada belki Türkiye'nin de boyutuna, Türkiye'nin de etkisine dikkat çekmek lazım. Çünkü Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da hakikaten önemli bir e, diplomasi trafiği gerçekleştiriyor. Her iki tarafla verilen mesajlar çok net.
Evet.
E, Orta Doğu'nun yeni bir savaşı artık kaldıramayacağı yönünde sürekli çağrı yapılıyor taraflara. Şimdi en nihayetinde bu müzakere sürecine ilişkin geçtiğimiz günde Netanyahu bir ziyaret gerçekleştirmişti A B D'ye. Trump'la yap- yapmış olduğu o görüşmenin çıktısında biz neyi görmüş olduk? İşte Netanyahu'nun beklediğini alamadığını ve Trump'ın müzakereleri işaret ettiğini gördük. Yani Trump, anladığımız o ki bu müzakere masasının devam etmesi ve anlaşma sağlanıp sağlanamayacağına dönük olarak sahada ne yapacağının belli olacağına dair mesajlar veriyor.
Evet.
Ama senin de az önce söylediğin gibi evet, bir o kadar da öngörülemez bir devlet başkanı Trump en nihayetinde. Şimdi sen bu müzakerelere dair ne söylersin, ne yorum yaparsın?
Hem öyle hem de yani müzakerelerle ilgili şöyle, açıkçası müzakerelerde hani iki ileri bir geri diye bir laf vardır ya, burada sanki bir ileri iki geri, yani daha da şey, hani bir ileri iki geri gibi bir e, durum söz konusu.
Evet, evet. Hmm.
Hani bazı noktalarda ilerleme kaydedildi deniliyor ama hangi noktalarda ilerleme kaydedildiğini bilmiyoruz. E, böyle bir olumlu açıklama geldi. Aa, tam bütün dünya kamuoyu, uluslararası kamuoyu rahat bir nefes alacak derken sonra Beyaz Saray sözcüsü çıkıyor, diyor ki İran'la birçok noktada henüz çok çok uzaktayız uzlaşmaktan e, ifadelerini kullanıyor. Dolayısıyla hani gerçekten de bir ileri iki geri bir e, durum söz konusu. E, müzakereler devam etse bile nereye varacak onu bilmiyoruz. Nükleer program dışında da çünkü İran'ın kesinlikle karşı çıktığını söylediği konular var masada. Bu da balistik füze programı. Yani Amerika İran'a diyor ki siz füze programınızdan tamamen vazgeçin. Yani bu İran'ın çok kabul edebileceği bir şey olarak görünmüyor. Yani siz bir ülkeye diyorsunuz ki siz savunma sanayinizden vazgeçin.
İran'ı İran yapan şey bakıldığında değil mi?
Neredeyse bu o. Evet, yani neredeyse bu o anlama geliyor ve İran bunu kesinlikle kabul etmeyeceğini söylüyor.
Nükleer konuda da geri adım atılabilmesi için İran yaptırımların, ekonomik yaptırımların kaldırılmasını talep ediyor. E, burada da Amerika geri adım atmıyor açıkçası. Yani Amerika önce kendisinin istediklerinin yapılmasını talep ediyor. Ondan sonra ancak e, ekonomik yaptırımlar konusunda geri adım atılabileceğini söylüyor. Yani bir ilerleme varsa bile, ki doğrudan yapılmıyor bu görüşmeler, onu da söyleyelim, yani dolaylı olarak yapılıyor. Cenevre'de yapılan görüşmelerde de yani taraflar aynı masaya oturmadılar. Burada mekik diplomasisi var. Yani bir Amerika tarafı bir, mas- bir odada, İran tarafı bir odada, arada diplomatlar var. Onlar İran tarafıyla görüşüyorlar, Amerika'ya aktarıyorlar, Amerika tarafıyla görüşüyorlar, İran'a aktarıyorlar. Daha henüz aynı masaya oturulmuş da değil aynı zamanda. Bir mekik diplomasisi işliyor. İşte çok az, çok ufak konularda ilerleme sağlandığı söyleniyor. Belli konularda uzlaşıya yaklaşıldığı söyleniyor ama bunlar hangi konular, hangilerinde henüz daha çok uzak noktadalar onu bilmiyoruz. Ama dediğim gibi burada
Vallahi benim gördüğüm kadarıyla Mehmet, sadece müzakerelerin devam etmesi konusunda bir uzlaşıya varılmış gibi görünüyor.
evet, yani bu işin sonunda çok doğru söylüyorsun.
İçeriği biraz afaki.
Çok doğru söylüyorsun. Yani buradan da anlaşamama konusunda anlaşmak gibi bir şey çıkarsa günün sonunda e, o da şaşırtıcı olmayacak. Yani çıkıp da tamam biz anlaştık ama anlaşamıyoruz, o konuda anlaştık derlerse e, o da şey olmayacak. Çünkü karşılıklı tehditler de var bir taraftan. Yani çok ağır bir bedel ödeyeceğini söylüyor.
Evet.
Öte yandan askeri stratejistler de şunu söylüyorlar, yani Amerika'nın bu defa bölgeye yaptığı yığınak öyle bir gece İran'ı bombalayalım ya da bir gün işte yirmi dört saatte bu işi bitirelim şeklinde bir yığınak olarak görünmüyor. Yani bu, hatta Amerikan medyasına yansıyan haberler de o şekilde uzun sürecek bir savaşı, uzun sürecek bir operasyonu işaret ediyor. Yalnız burada hemen bir parantez açıp şunu söylemek istiyorum. Amerika'da şu anda mesela önümüzdeki hafta e, Amerikan Kongresi'nde Donald Trump'ın İran'a karşı bir operasyon gerçekleştirme yetkisi olmadığına dair Kongrede bir tasarı e, gelecek. Çünkü Amerikan Kongresi de şunu söylüyor. Siz bir ülkeye savaş açacaksanız eğer bunun için kongreden onay almanız gerekiyor. Yani diyorlar ki Trump'a, sen Amerikan Senatosu'ndan, Amerikan Temsilciler Meclisi'nden onay almadan İran'ı vuramazsın. Böyle bir şey de var. Bunu daha önce de yapmıştı Haziran'da ama teröre karşı bir operasyon şeklinde gerçekleştirmişti. E bu defa bu kadar büyük bir ordu yığınağı, bu kadar büyük bir askeri yığınak oraya yaptıktan sonra bunu da sadece teröre karşı bir operasyon olarak nitelendirip içeride bunu bu şekilde anlatabilir mi Donald Trump? O da ayrı bir e, tartışma konusu.
Tartışma konusu.
Çünkü evet, yani Amerikan Kongresi bizden onay almadan bu operasyonu yapamazsın deniyor. Bir başka nokta daha var. Uluslararası kamuoyunda dikkat çekilen bir başka nokta. Şu anda biliyorsun kış olimpiyatları devam ediyor e, İtalya'da.
Evet.
Olimpiyatlar devam ederken Donald Trump'a herhangi bir operasyona girişmemesi gerektiği yönünde çok fazla telkinde bulunulduğuna dair.
e, dedikodular var öte yandan.
Hı.
Yani olimpiyat biliyorsunuz hani barışı temsil eden, işte ülkelerin sporla kaynaşmasını temsil eden bir organizasyonken Donald Trump da kendisini barışın başkanı olarak nitelendirirken olimpiyatlar halen devam ederken ki çok kısa bir süre kaldı.
Hı hı. Hı.
Olimpiyatlar pazar günü e, sona erecek. Olimpiyatlar devam ederken olimpiyatlar süresince bir operasyona girişmemesi yönünde etrafından çok ciddi telkinler aldığına dair dedikodular da aynı zamanda duyuyoruz.
Peki.
Ee, ayrıca son, şöyle bir şey daha var, bir not daha var. Onu da hemen e, aktarmak istiyorum.
Hı hı.
E, Marco Rubio, Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio yirmi sekiz Şubat tarihinde e, İsrail'e gidecek. Bu İsrail ziyareti esnasında da yine Amerika'nın İran'la olan e, bu operasyon hazırlıklarını konuşacağı belirtiliyor. Ama burada Amerikan medyasında da stratejistler de bir şey açıyorlar, bir parantez açıyorlar ve diyorlar ki Rubio'nun yirmi sekiz Şubat'ta yapacağı ziyaret eğer bir operasyon olacaksa o tarihe kadar bekleneceği anlamına gelmiyor diyorlar.
Evet. Peki, göreceğiz yani yaşayıp takip edip göreceğiz ama senin söylediğin gibi hani olimpiyatlar gerekçe gösterilir mi, gözetilir mi, yoksa diğer yandan işte yasaya göre Trump'ın böyle bir yetkisi var mı yok mu konusuna bakılacak olursa hani Trump uluslararası hukuku da etik değerlerinde üzerine çiğneye çiğneye ilerleyen bir devlet başkanı olarak yani bu gece saldırsa, yarın gece olsa, yakın bir zamanda on gün sonra olsa şaşırtmayacak.
Evet. Kimse şaşırmaz.
Şaşırtmayacak. Peki Mehmet Sümer, teşekkürler.
Evet, evet.